Arnavutköy İlçe Başkanımız Tekin Aras aramızda. Ben şimdi mikrofonu Sayın Hocama veriyorum. O da şehitlerimiz için bir dua yaptıracak. Ondan sonra başlayacağız. Buyurun hocam.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estaizu billah. Ve la tekulu limen yuqtelu fi sabilillahi emvat bel ahya'un velakin la teş'urun. Sadakallahul azim. Ya Rabbi, sen Kur'an-ı Kerim'inde buyurdun ki Allah yolunda ölenlere ve öldürülenlere ölüler demeyin. Onlar diridirler, muhakkak siz bunu anlayamazsınız. Ya Rabbel Alemin, senin rızanı kazanmak için, vatanı, milleti, devleti, bayrağı korumak için çocukluklarından canları gittiği güne kadar üniformalarını giyip vatan ve millet aşkıyla müdafada bulunan, çalışan ve hizmet eden 20 canımızı yitirdik elim bir kaza sonucu. Ya Rabbi, sen şehadetlerini kabul eyle. İlahi Ya Rabbel Alemin, mekanlarını âli eyle, makamlarını cennet eyle. Ya Rabbel Alemin, ailelerine sabırlar, metanetler ihsan eyle. İlahi Ya Rabbel Alemin, bizlere şehitliğin mertebesinin hükmünü ve güzelliğini anlayabilmeyi nasip eyle. Bizlere de onların yaptığı gibi bu vatanı, milleti, devleti, bayrağı koruma şuuru ve anlayışı ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin, vatanımızda yakın zamanda çok fazla elim kazalar sonucu ölümler gördük. Bu vesileyle ölümler duyduk. Acı kazalar sonucu canlar yitirdik. İlahi Ya Rabbel Alemin, patlamalar oldu, yangınlar oldu. Bu vesileyle onlara da rahmet dileklerimizi iletiyoruz. Sen onlara bu dileklerimizi ulaştır. Ya Rabbel Alemin, sen bu kazaların, bu olayların normalleşmediği günlere, bu kazaların ve bu olaylar yaşandığı zaman cezalarının verildiği günlere bizleri kavuştur. İlahi Ya Rabbel Alemin, senin rızan için yollara düşen, senin Vermiş olduğun gücü, kudreti, kuvveti bu vatanın, milletin koruması için kullanan bütün kullara sen yardım eyle. Ya Rabbel Alemin, sen bizlere devletin yaşatma sorumluluğunu, bilincini ve şuurunu kazandığı günler görmeyi nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, 2 gün önce anmasında bulunmuş olduğumuz ülkemizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları için yakın zamanda elim kaza sonucu vefatlarını duyduğumuz şehitlerimizin ruhları için Allah rızası için El Fatiha.
Var mısın Sayın Erdoğan? Çıkaralım Siyasi Ahlak Kanunu'nu bir günde ve tüm siyasetçilerin, senin de benim de Ekrem Başkan'ın da siyaset öncesinden bugüne kadar kim zenginleşmiş, kimin varlığı artmış, kim haram yemiş, millet görsün. Hodri meydan, hodri meydan. Sayın Erdoğan, bak burada ne var? Gel Cimicip gel, gel. Bak burada ne var Sayın Erdoğan? Burada Özgür Özel'in alyansı var. Hani diyordun ya, siyasete girerken bu vardı. Siyaseti ben bırakırken zenginleşmişsem bilin ki çalmışımdır diyordu. Benim Ekrem Başkan'ın bizim yüzükten geldiği noktada izah edemeyeceğimiz tek kuruşumuz yok. Ama sen o yüzüğün üstüne neler koydun be adam, neler koydun, bunu anlat önce. Köşelerinden oturup da arkadaşlarımıza iftira atanlara söylüyorum. Eğer kendinize güveniniz varsa mahkeme salonu orada. Ben orada olacağım. Biz orada olacağız. Gelin iftiracılar, sizin boyunuzun ölçüsünü orada alacağız. Orada alacağız. Kendine güvenen canlı yayını savunur. Kendine güvenen mahkeme salonuna gelir, karşımıza oturur, gözümüzün içine bakar, bu iftiraları savunur. Buradan bütün İstanbul'a, bütün Türkiye'ye, bilhassa gençlere sesleniyorum. İstanbuliddianamesi.com internet sitemizdir.
Bu sitede atılan iftiralar ve cevapları vardır. İstanbul İddianamesi.com. Bu siteye girin, yalanı gerçeği görün ve karşımızdakilerin ne kadar kötü niyetli, ne kadar gözü dönmüş, ne kadar korkak ve bizim bu konuda ne kadar haklı ve ne kadar cesur olduğumuzu görün. Hodri meydan, hodri meydan. Buradan Erdoğan'a Türkiye siyaseti açısından bir dönüm noktası olabilecek bir çağrı yapıyorum. Eğer bu ailelerden özür dilerse, arkadaşlarımızdan özür dilerse, bana da öyle söylediler ama kanıt olmadığını gördüm. Bunların bir düzen olduğunu gördüm. Bundan benim sorumluluğum yok. Beni de kandırdılar. Tanrım, milletim ve Rabbim beni affetsin diyorsan, bir kez daha bu milletten özür dilersen, ben bundan sonra siyasi mücadeleyi seninle sandıkta yapmaya varım. Önümüzdeki baharda diyorsan baharda, yok 2 ay sonra karda kışta diyorsan karda kışta, sandığın gelmesine, aday olursan senden yarışmaya, olamazsan seni emekli etmeye, aileyle, eşle, çocukla uğraşmayacaksan zaten niyetimiz yok. Senle, aileyle, eşle, çocukla uğraşmayacağız. AK Parti'nin kara düzeninde suç işleyenler elbette hesap verecekler. Yol yakınken, yol yakınken yarın Ekrem Başkan'dan, arkadaşlarımızdan ve ailelerinden özür dilemek suretiyle bu Aktoroslar çetesinin arkasından çekilin, yeni bir Türkiye'ye uyanalım. Yeni bir Türkiye'ye uyanalım. Bu çetenin arkasından çekilmez. Bu çeteyle bir bizi iktidara getirmemek için iftiraya devam ederseniz bilin ki yılmayacağız. Bilin ki teslim olmayacağız. Bilin ki susmayacağız. Biliyorum ki biz bir kelime eksik söylersek bu milleti susturacaksınız. Biz bir adım geri gidersek bu millete 100 yıl geriye gidişi yaşatacaksınız.
Biliyorum ki biz bir santim eğilirsek siz bu millete diz çöktüreceksiniz. Ama biz diz çökmeye değil, geri adım atmaya değil, susmaya değil, teslim olmaya değil, mücadele etmeye kararlıyız. Mücadele etmeye.